Kıymetli dostlar, Evliyalar Diyarı diye anılan Kastamonu ilindeyiz, memleketimizdeyiz. Tabi Evliyalar Diyarı diye anılması bu şehirde yaşayan, zamanında yaşamış ve vefat etmiş büyük velilerin, Allah dostu gönül insanlarının varlığı sebebiyledir. Şimdi Kastamonu ve Tosya arasında yer alan mevkideyiz ve burada burayı süsleyen zatın ismi ise Benli Sultan Hazretleri. Benli Sultan diye anılması yüzündeki beninden mülhem olsa gerek. Biliyorsunuz Anadolu irfanında bizim insanlarımız üç şahsa sultan demiştir. Birincisi padişahlara sultan denilmiştir. Padişah hanımlarına, annelerine sultan denilmiştir. Ve Allah dostu gönül ehli zatlara sultan denilmiştir. İşte biz bu sultanlardan birinin daha huzurundayız. Asıl ismi Şeyh Muhyiddin Efendi'dir. Kendisi 2. Bayezid Han, Yavuz Sultan Selim Han ve Kanuni Sultan Süleyman Han dönemlerini idrak etmiş. Buraya o tarihlerde gelmiş ve bir ağaç kovuğunda inzivaya çekilmiş, anlatılan menkıbelere göre, ve daha sonra kemale geldikten sonra, mürşidi kamil olduktan sonra burada tekkesini kurmuş ve Allah yolunda dini mübini İslam'a hizmet etmiş, nice gönül ehli insanlar yetiştirmiştir. Bu zatın kabri arkamızda görmüş olduğunuz yapıdadır. Burası 4 bölüm şeklindedir. Ortaki kubbede cami, yanında misafirhane, yemekhane ve türbeden müteşekkil 4 kısımdır. Buralar kendinden sonra, vefatından sonra yapılmıştır. En son esaslı restorasyonu 2020 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü yapmıştır. Biz de bu vesileyle Kastamonu'nun büyük zatlarından olan Benli Sultan Hazretlerini tanıtmakla müşerref olduk. Cenab-ı Hak bu büyüklerin feyizlerine nail olmayı bizlere nasip eylesin.